Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzel bir ana yemek tarifi paylaşmak istiyorum. Tavuklu hamur katları çok güzel bir ana yemek, çok doyurucu. Börek tadında diyebilirim. Harika, lezzetli, içi bol tavuklu e, hamuru var. E, elimizde açacağız hamurunu fakat hamur açmayı bilmeyenler bile rahatlıkla açabilir. Küçük açacağız, çok incecik açmamıza gerek yok. Lezzetli, farklı bir tarif. Umarım sizlerin de hoşuna gider. Bakın çok güzel bir de görüntüsü var arkadaşlar. İsterseniz hep birlikte yemeğimizi yapmaya başlayalım. Malzeme listelerim hazır. İlk önce hamurumuzu yapacağız arkadaşlar. Hamurumuz için yoğurma kabına unumuzu koyalım. Bir tane yumurtamı ilave ediyorum. Tuzunu da ekledim. Şöyle bir biraz yumurtasını elim ile parçaladıktan sonra yavaş yavaş suyunu ilave ederek hamurumu yoğuracağım. Daha doğrusu yavaş yavaş değil de hepsini de koydum suyunun. Güzelce hamurumuzu yoğuracağız. Yumuşak bir hamur olacak. Bakın hamurumuz toparlandı. Hafif elimize yapışan yumuşak bir hamurumuz oldu. Üzerini örtüp dinlenmeye bırakalım hamurumuzu. Hamurumuz dinlenirken de tavuklu harcımızı hazırlayalım. Bunun için tavamıza tereyağımızı koyalım arkadaşlar. Tereyağımız erirken diğer tarafta soğanımızı doğrayalım. Soğanımızı yemeklik doğruyoruz. Çok iri parçalar olmaması gerekiyor. İçinde çünkü hoş gözükmez. Ben soğanımı doğradım. Tereyağım da bu aşamada eridi arkadaşlar. Hemen içine ilave ediyorum. Soğanımı kavurmaya başlıyorum. Soğanım kavrulurken de haşlanmış tavuk göğüs etim var. Onu da küçük küçük elim ile parçalara bölüyorum, didikliyorum. Soğanım kavruldu artık. İçine tavuk etlerimi ekliyorum. Unumu ilave ediyorum kıvam vermesi için arkadaşlar. Bir yemek kaşığı tepeleme koydum. Yeterli geliyor. Un kokusu çıkıncaya kadar tavuklar ile birlikte kavuruyoruz.
Çok güzel un kokusu çıktı artık. Sütünü ilave ediyorum ve sürekli karıştırmaya devam ediyorum. Baharat olarak karabiber ekliyorum. Çok az da tuz ilave ediyorum arkadaşlar. Çünkü tavuğumu haşlarken de içine tuz koymuştum. Onun için fazla tuz koymuyorum. Yoksa yemeğimiz tuzlu olur. Koymuş olduğumuz sütümüzü çekinceye kadar karıştırarak pişiriyoruz. Bakın sütünü çekti zaten. Kıvam aldı. Ocağımın altını kapattım artık arkadaşlar. İnce kıyılmış maydanozumu da içine ilave edip şöyle bir karıştırıyorum. İç harcımız hazır artık. Hamurum da yeterince dinlendi. Şimdi tezgahıma hamurumu alıyorum. Şöyle biraz toparlayıp üç eşit bezeye böleceğim. Çok yumuşak bir hamur. Çok rahatlıkla şekil alıyor. Hemen bezelerimi hazırladım gördüğünüz gibi. Şimdi açmaya başlayacağım. Merdane ile hemen açıyorum. Söylediğim gibi başta da çok ince açmamıza gerek yok. Tepsimizin boyutunca açacağız. Küçük boy kare borcam kullandım ben yemeğim için. Arzu ederseniz kalabalık misafirlerinize, davet sofralarınıza yapacaksanız daha fazlalaştırarak malzemeleri daha çok da yapabilirsiniz. Ben gördüğünüz gibi fırın kabımın içine yağlı kağıdımı da yerleştirdim. Hamurumu da yeterince açtım. Şimdi tabanına yerleştiriyorum. Ve hazırlamış olduğum tavuklu harcımın yarısını bu hamurun üzerine koyacağım. Çok doyurucu, dolgun dolgun, inanın çok da lezzetli oluyor. Kaşığım ile bastırarak her tarafına eşit gelmesini sağlıyorum.
İkinci bezemi de aynı şekilde ben açıp hazırlamıştım. Üzerini kapatıyorum gördüğünüz gibi ve geride kalan tavuk etlerimi de üzerine koyuyorum. Eşit bir şekilde her tarafına gelmesini sağlıyorum. Son bezemi, yani üçüncü bezemi de açtım ben arkadaşlar. Açma aşamasını göstermedim çünkü çok kolay, rahatlıkla merdane ile açılabiliyor. Herkes bunu yapabilir. İnanın eliniz ile bastırarak, çekiştirerek bile açabilirsiniz. üç katı oldu gördüğünüz gibi. iki katında tavuklu harcımız var. Üzerini de kapattım. Şimdi sosunu hazırlıyorum. Salçamı gördüğünüz gibi suda eritiyorum. Pürüzsüz bir kıvam olması için çok az su ilave edip güzelce karıştırdım ve geride kalan suyunu da ekledim. Şimdi bu sosumuzu hamurumuzun üzerine her tarafına gelecek şekilde koyuyoruz. Ben fırınımı yüz seksen derecede ısıttım arkadaşlar. yüz seksen derecede önceden ısıtılmış fırında yaklaşık kırk kırk beş dakika pişiriyoruz. kırk kırk beş dakika benim, e, gördüğünüz gibi hamur katlarım pişti, üzeri de kızardı. Bu aşamada üzerine bol rendelenmiş kaşar peynirimiz var. Kaşar peynirini serpiyoruz. Gördüğünüz gibi koymuş olduğum sosunu çekti ve kızardı. kırk kırk beş dakika yeterli geliyor. Tabii ki fırın ayarı herkesin farklı olabiliyor, değişebiliyor pişirmesi. Ona göre ayarlayabilirsiniz. Sosunu çekip kızaracak. Daha sonra gördüğünüz gibi kaşar peynirini rendelenmiş üzerine serpip tekrar fırına veriyoruz. Ve üzeri kızarıncaya kadar peynirleri eriyip pişiriyoruz. Benim yemeğim fırından çıktı. İlk sıcağının çıkmasını bekliyorum. Fakat soğutmuyoruz arkadaşlar. Sıcak sıcak servis yapacağız. Yağlı kağıt olduğu için çok rahatlıkla tepsiden çıkıyor. Kağıdı ile birlikte gördüğünüz gibi aldım ben. Kenarlarından açıyorum. Bakın çok güzel kızardı. Her tarafı eşit bir şekilde. Ve yağlı kağıdından da çok rahatlıkla çıkıyor.
Şimdi dilimleyerek servis yapacağız. dört tane büyük dilim çıkıyor rahatlıkla arkadaşlar. Tabii ki küçük dilimlemek isterseniz altı dilim de olur. Gördüğünüz gibi gayet büyük ve doyurucu. Daha fazla yapmak istiyorsanız malzemelerinizi çoğaltarak daha büyük tepsiye yapabilirsiniz. İnanın çok güzel ve çok lezzetli bir tarif. Bakın, iç dokusunu da size göstermek istiyorum yakından. İnanın görüntüsü kadar lezzeti de güzel. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Börek tadında nefis bir yemek. Şöyle içinin katlarını da göstermek istiyorum. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Denediğinizde bana hak vereceksiniz. Ne kadar güzel bir yemek olduğunu sizler de göreceksiniz. Umarım dener ve beğenirsiniz. Bana destek olmak için kanalıma abone olur ve yorum bırakırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın.